Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ana Lig'e başlıyoruz. Watford'la yeni bir Ana Lig serisi başlayacağız sizlerle. Bu oyuncuyu iptal edelim. Gerek yok. Evet, Watford'la başlıyoruz. İlk maçımız Liverpool deplasmanı. Maçlar 6 dakika. Liverpool deplasmanına gidiyoruz. Özel bir oyuncu keşfetmiş bakalım. Badel. Tanıdığımız bir isim. 40 milyon paramız varmış. Bu oyuncu 12 milyar. Gerek yok diye düşünüyorum. Listeden sil şunu ya. Bir oyun planına bakalım. Capoe defansif. Mario Suarez, Abdi, Vural'da kalsın. Odion Ighalo ve Dini ikili forvet yapayım. Şöyle. Dini ve Ighalo forvet. Amrabat da sağ kanat oynasın. Jurado sol oynasın. Şu adam da var mı sol kanatta ama? Oo. Neyse Anya oynasın o zaman sol kanatta. Jurado çıksın. Jose Holebas oynasın. Sebastian Prödl oynasın. Oo, Nathan Ake göbekte 76 oynamış. Behrami oynasın ya. Göbekte şöyle oynasın. 81 oynamış zaten. Bergius var. Sol açık. Belkalem varmış. Hoban çıksın. Evet. Kadromuz böyle olsun ya. Evet. Gomez bakalım, bir de Gomez'e, bir de buna bakalım. Öbürü daha iyi. Gomez daha iyi. Liverpool'la ilk maç başlıyor. Umarım iyi bir son geçiririz. Nathan Ake daha başlar başlamaz 76 seviye oldu. İlginç. Görüşme günü. Voleybol için teklif gelmiş. Voleybol'u vermem. 11 milyon mu? Oo, 31 yaşında. Aslında verebilirim ha. Gerçekten bak verebilirim. Yaşlı adam zaten. Versem mi lan acaba? Allah Allah. Acaba versem mi? O 31 yaşında zaten yavaş yavaş güçleri bundan düşüyor yaşlandıkça. Bence vereyim. Bunun yerine böyle genç bir tane sol bek alırım ben. Ver abi ver. Mantık olarak yaparsam böyle daha anlamlı. Asenjo, Sarabia, Vitolo. Pablo Sarabia genç.
Asensio. Aslında kaleci ihtiyaç var ha. Sol bek bakarız ya. Sonra doğru bakalım şimdiden bir sol bek. Pozisyon sol bek. Bakalım be. Şuradan bakalım ya. 52 milyon para var. Gabriel sol bek falan oynamış. Süleyman. Neyse onu sonra bakarız ya. Benim sol bek şimdi zaten kim var? Volleyball'ın yerine Ake oynasın o zaman. Tamam. İlk maç Liverpool'la. Hadi bakayım. Umarım fark yemez ya. Corinthians Dini için teklif gelmiş. Hadi ya. Dini yaşlı diye biliyorum ben ama 34 falan yaşında galiba. 27 yaşındaymış la. Oo. 7 milyon Dini'yi vermem ya. Dini lazım bu takıma. Hemen vermek istemiyorum yani futbolculara. Evet. İlk maçımız Liverpool'la deplasmanda oynuyoruz. Formamız sarı olsun. Liverpool'la maç başlıyor. Evet.
Welcome to you all. I'm glad to say the game is back again. If you needed reminding, it's time to fasten those seatbelts for the endless roller coaster ride that is to come.
Haydi bakalım başarılar Watford diyelim ve hayırlı olsun diyerek ligimize başlangıç yaptık.
Liverpool against his ex.
Towards the centre.
Kafa kalecinin önünden gidiyor.
Keeper's done ever so well. Oh, he's done ever so well there.
İnanılmaz bir maç ve kötü bir başlangıç yaparak Watford 2-0 yenildi.
That's a wonderful, wonderful save.
Bir orada alamadık topu, orta kesemedik.
And that is that.
Aynaya geldi en küçük boylu adama.
Watford have gone down in the opening game here.
2-0 mağlup olduk. Evet. En farklı skor Arsenal Newcastle 4-2 bitmiş. Evet, grup ligde şu an 17.yiz ve şu an kötü bir başlangıç yaptık diyebiliriz. Yani. Evet. İkinci maç kim oynayacak bakalım. Yeni takım kadrosu duyurusu varmış. Empoli'den Ake için teklif gelmiş. Evet, bu videonun da burada sonuna gelelim. Öbür videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.